Ben Hicran ablam olmayınca çok üzülüyorum. Sen de onu özlüyor musun?
Prensesim, bir tane kuş Melek yemeğini yemiyor diye haber verdi bana.
Kuş değil o baba. Nedime teyze biliyorum.
Allah Allah. Her şeyi de bil zaten. O zaman yemeğini yemen gerektiğini de biliyor olmalısın. Hadi bakalım bir tanem. Hadi.
Hicran abla ne zaman gelecek?
Bir tanem. İşi var dedim ya. Gelecek, merak etme. Ama seni çok özlemiş biliyor musun? Nedime teyzene senin için o sevdiği sandviçten yapsın demiş.
O mu söylemiş?
Hı hı.
Peki ben yedikten sonra Hicran ablamı görüntülü arasak, ona teşekkür etsek olur mu?
Olur bir tanem. Benim telefonum odamda kalmış. Sen yemeğine başla. Ben ona bir mesaj atayım, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi. Müsait misiniz? Melek sizinle görüntülü konuşmak istiyor.
Ne yazdı ki acaba? Yeliz Hanım bulmuş olabilirler mi? Okusam mı ki mesajı? E, okusam cevap vermek zorunda kalacağım.
Ama artık yeter. Bu kadın konağa girdiğinden beri ne dirliğimiz kaldı ne düzenimiz.
Müsaitseniz Melek sizi görüntülü aramak istiyor. Benim canım meleğim. Ben de seni o kadar çok özledim ki bir bilsen. Arayabilirsiniz.
Sen olmasan bunların hiçbirine katlanmazdım bile.
Ya birden dalmışım öyle, gerçekten çok özür dilerim.
Sorun değil. Bu narin eller yetenekli olduğu kadar güçlüymüş de. Helal olsun. Tek hamlede nakavt ettin beni.
Ee, e, istemeden oldu. Özür dilerim.
Pek özürle affedilebilecek bir şey değil yaptın. Müşterilerimize güler yüz gösteriyoruz. Tekme tokat değil.
Pelin haklı. Öyle kuru özürle affettiremezsin kendini Elif.
Abartmayalım bence. Defol git şuradan.
Bir kahve sözü istiyorum. Ama bu sefer karşılıklı oturacağız. Hop hop hop. Sen niye atar yaptın ki ya? Ha, ben şimdi senin derdini şimdi anladım. Ya biz iddiaya girmiştik.
Arıyor. Meleğim, canım benim nasılsın? Sen bana küstün mü? Soner.
Küsmedi, küsmedi. Ama Meleğin sana cevap veremez Hicran ablası. Eğer bana kendi ayağınla gelmezsen bir sonrakinde Meleğin odasından ararım seni.